Hırsızlardan korunmak için buraya bardak koyuyorlarmış. Deneyelim bakalım. Bardak koymuş.
Aa, bende yok o.
Nasıl yok?
Yok.
Millete aç.
Ne yapayım?
Elinde ekmek var.
Var.
Ağzına attın, utanmıyorsun.
Utanmıyorum abi.
Hiç utanmıyorsun. Cehennemde yanacaksın.
Yanarız abi.
Sen oruç tutsan Allah sana bereket verir.
He.
Şurada araba senin olurdu o araba.
Ha, o araba benim.
Nasıl?
Ha, benim. Ha.
Fortnite إلى بابا جي.
بابا جي.
بابا جي إلى Xbox Series X.
بابا جي.
بابا جي إلى PlayStation 5.
PlayStation 5.
PlayStation 5 إلى Logitech.
Logitech.
Ağlamak istemiyorum. Çünkü oruçluyum. Ve gözyaşı buradan böyle süzülüp ağzıma girerse orucum bozulabilir arkadaşlar.
Nasıl? Cile. Dikkat et kesmeyeyim ha.
Arkadaşlar Polat sünnet olmuş. Sünnetçi yanlışlıkla çok kesmiş. Polat'ın 2 santim kaldı arkadaşlar. Polat çok sinirli ve kurt arkadaşlarını çağırıyor arkadaşlar. Polat ne yapıyorsun?
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ha, kandırdım. İçmedim ki. Yuttum salak, bozuldu.
Lanet olsun bu aşka, lanet olsun bu sevgimize. Seni doyuracaktım, koynuma alacaktım. Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim, sen neden bana böyle yaptın?
Ne oluyor kardeşim? Ne bu tantana? Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
Bebeğin adı ne?
Bebek.
Jülide olsun mu?
Hayır olmasın.
Onun adı Jülide.
Hayır olmasın.
Jülide, Jülide bunun adı. Jülide olsun.
Olmasın.
Lan!
Tamam o zaman iyi çalışın.
Dur dur.
Ne oldu ya?
Evcil hayvanla girmek yasaktır diyor. Sen giremezsin ki.
Niye? Seni yanımda getirdim.
Lan artist yok mu lan bu mahallenin namusu?
Hayırdır birader? Tecavüze mi uğradınız?
Hanımefendi alkollü araç mı kullanıyorsunuz?
Yo, benzinli bu.
Diğeri ama gerçekten el.
Lan bu da mı pasta? Oha artık be. Yok.
Sizlerle birlikte ağzım açık izliyorum.
Tabak bile pasta çıktı be.
Trafikte arabası olmayıp yürüyenlere biz ne isim veriyorduk?
Fakir.
Fakir mi?
روح يا نسيم الأرض سلم لي عاللي بحبها، روح يا نسيم الأرض.
Senin ananı.
Sen bize kıydın ama ben sana kıyamıyorum. Kıyamıyorum işte.
WhatsApp'ta o kadar yazıyorum, beni takmıyorsun. Şu saati bile takıyorsun, beni takmıyorsun ya.
Oha, kız saati kız.
Erdoğan. R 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 R. Götünün kolayım. Götünün kolayım. Götünün kolayım.
Çapulcuların çapulcularda.
Şunu açın.
Geldiysen üç kere vur.
Geldi. Kim o? Ayakkabılarını çıkar.
Valla vi buna ne olmuş? Bey, ulan seni ala bela vermiş ay. Ben size dedim. Siz niye anlamıyor, buraya getirdim bunu astım. Bak görüyorsunuz pantolon ne güzel olmuş. Bey, benim yeni aldığım montuma ne olmuş? Allah bela versin. Sen dur. Peki ben sizi görüyorsun. Sen dur. Vıy vıy vıy. Biz bir
Bunu tutuyorum çünkü elimde şu an. Çok heyecanlıyım. Kusura bakmayın lütfen. Ve artık inmem lazım sanırım. Ve artık inme.
Şöyle içinde bademler gözüküyor zaten.
Dile benden ne dilersin?
Araba.
Al sana araba.
Ulan bir saattir bunları kim taşıyacak diye düşünüyorum. Allah'tan kolaymış amına koyayım.
Merhabalar, siz tanıyabilir miyiz?
Ben bir şey rahatsız etmeyin. Çay içiyorum bak, başkasına sorun. Allah aşkına.
Aşkım şampuan ne kullanıyorsun ya? Çok güzel kokuyor.
Evde kullanıyorum aşkım. Sen ne kullanıyorsun?
Beni boş versek mi ya?
Ya söylesene ya.
Haldır şaldır.
Haldır şaldır ne ya? Allah'ın fakir köpeği. Heden şaldırsın.
İyi ki doğdun Muzaffer. Allah sana sağlık ömür versin. Hep Allah için işleseydin, çalışasaydın. Hiç Allah seni imandan ayırmasın. Hep bile Allah için işleseydin. Allah için.
Arkadaşlar abim kafayı yedi. Sabah akşam Diriliş Ertuğrul izliyor. Bıktım artık ya. Kapatacağım. Gitsin artık. Ne oluyor ya?
Polis misin lan?
Polisim.
Hayır. Yine polis olur mu ya?
Niye? Nasıl oluyor polis?
Polis güzel olur.
Ben güzel değil miyim?
Güzelsin de şey yani.
Ama öyle polisin kafaya vurulur mu? Memura mukavemetten alayım mı şimdi seni?
Abi böcek. Abi böcek.
Öldür o zaman
Abi nefret ederim, iğrenirim ben ya.
Ha, ben düşkünüyüm amına kodum böceği. Biz inşaat işçileri kaba değil. Sadece sesimizi duyuramıyoruz.
Mehmet!
Efendim?
La Mehmet!
Oo! Bak abi ben size kazayı anlatayım. Şimdi orada...
Uzatma kardeşim.
Öldüler. Bir şey anlattım.
Bir şey sorabilir miyim?
5 şey sor.
Tamam. Bağdat'a nasıl gidebilirim?
Bağdat'a mı?
Evet.
Bilmem. Ben de sorabilir miyim?
Tabii sorabilirsiniz.
Bayanlarda 2 tane, ineklerde 4 tane. Ne peki?
Meme.
Yok ya.
Evet.
Bacak bacak. Aklınız her o tarafa gidiyor ya.
Nasıl bir şey yaşandı ya şu anda bizim aramızda?
Cehenneme hoş geldin. Adın ne?
Mehmet.
Mehmet, cehennemin 7 katı vardır. Suçun lise 3'te fizik sınavındayken kopya çekmekmiş. Bu yüzden sen birinci kata geçiyorsun.
En azından az yanacağım.
Ama orası en sıcak kat. Çünkü ısı yükselir. Fiziğe çalışsaydın anlardın. Kodumun özürlüsü.
Sen dua ettin mi?
Ettim.
Ne dedin?
Amin dedim.
Başka?
Hepsini dedim.
Bismillahirrahmanirrahim.
İsrail.
Elhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.
İftar yeter.
Oğlum neredesin?
Kahvedeyim baba.
Akşam gelirken erkeklere dikkat et oğlum, tamam mı?
Baba ne diyorsun, 30 yaşındayım ben ya.
Öyle deme oğlum, adamlar timsaha tecavüz ediyor. Seni kulağında s**kerler babacım. Hadi erken gel.
Haksız mıyım?
Haksızsın.
Haksız mıyım?
Hı hı.
Ne? Haksızım ben.
Evet.
Arkadaşlar Karlıtepe'deyiz. Mahmut Usta'nın yanındayız. Şago, Şago, I'm shitty Pablo. Pablo.
Aziz Allah! Yani.
Dedi sen sokak çocuğusun. Seninle olamayız.
Sen ne dedin?
Dedim kalbim bu sokaklar kadar dardır. Girsen bir daha çıkamazsın.
Boş ver. Metropolde yaşayanlara bizim aşkımız küçük gelir.